Yıl olmuş iki bin yirmi beş, gazete kağıdıyla cam silmek mi kaldı? Alman kalitesi Musky bezlerle mutlaka tanışmalı. Neyse ki abla şanslı günündeymiş. Yanımızda bir paket yedek vardı. Deterjansız temizlik yapan bu bezler tüm ev hanımlarının tercihi oldu. En sevdiğim özelliği ıslak iken kuru görevi yapıyor. Cam, banyo, mutfak ve tezgahlarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece suyun altında yıkayıp sıkmanız yeterli. Sildiğiniz yer anında kuruyor, leke iz bırakmıyor. Evlerinizde, iş yerlerinizde, tüm yüzeylerde kullanabilirsiniz. Bakar mısınız? Tek silişte pırıl pırıl buhar olup uçuyor. Hatta sildiğiniz yerde parmak izi bile çıkmıyor. Bezin ne kadar narin olduğunu anlamak için yapraklarımı narince nasıl sildiğine bir bakın. Bir pakette üç adet var. Size bol bol yetiyor. Fiyatı da o kadar uygun ki. Etiketlediğim sayfaya mutlaka bakmalısınız. Hem orijinal ürün hem de direkt tedarikçi olduğu için piyasanın en kaliteli ürününü en uyguna almış olacaksınız. Ablanın da duasını aldıktan sonra şimdi vedalaşma vakti.